Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Karabük'te meydana gelen 3 ayrı trafik kazasında 8 kişi yaralandı. Zonguldak'tan Karabük'e gelen Necmi Ç. Yönetimindeki otomobil, Bolkuş Köyü yakınlarında karşı yönden gelen Şendoğan S. idaresindeki minibüs ile çarpıştı. Kazada, sürücü Şendoğan S. ve yanındaki Ayşe S. ile Gülyaşar M., otomobildeki Gülden Y., Melike E. ve Zeynep Ç. yaralandı. Diğer kaza ise Belen Köyü TOKİ konutları önünde Muammer G'nin kullandığı otomobil, refüjdeki elektrik direğine çarptı. Elektrik direğinin devrildiği kazada sürücüsü yaralandı. Bahçeli Evler Mahallesi'nde Muhammed S. D'nin kontrolündeki otomobil, geri giderken yolun karşısına geçmeye çalışan Güler K'ye çarptı. Güler K yaralandı. Kazalarda yaralanan 8 kişi sağlık ekiplerince Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.